Shoulder up. Touch. Tyson. Touch. Shoulder up. Hop. Can. Yeter abi bugünlük. Ben bırakıyorum.
Abi hadi devam ya, devam. Hadi.
Tek sağ. Rolling. Roll out. Touch. Touch. Rolling. Shoulder up. Can bak bu yaptığın boks değil abi. Tamamen şalterleri kapattın. Yeter bugünlük bırakalım artık yoksa kendini sakatlayacaksın.
Ah!
Hem sana bir şey diyeyim mi? Derdin neyse böyle çözemeyeceksin. Ben kaçar. Hadi eyvallah.
Sanem?
Ay. Bu ne ya? Böyle bir şey olamaz.
Boks yapıyordum da. Ne oldu, bir şey mi var?
Dosya var. Varmış. Deren Hanım dosya bırakmış buraya. Onların arasında benim dosyam da var. Onu almaya geldim.
Ha, anladım. Sen işi bırakmamış mıydın?
Bıraktım. Bıraktım ama son bir iş kaldı. O da yarım kalmıştı. Deren Hanım aradı, rica etti. Onu bitireceğim. Yarından itibaren de işe gelmeyeceğim.
Anladım, iş seni bırakmadı. Yarından itibaren de gelmeyeceksin. Kendin bak istersen.
Of, başıma ağrı girdi. Yani siz bundan sonra benim yüzümü görmeyeceksin dediniz ya, ben şey yapmayayım istiyorsanız hiç.
Yok Sanem, sen yanlış anladın. Bana bak anlamında değil yani, dosyalara bak anlamında. Yani bana bakmak istiyorsan bana da bakabilirsin tabii ama galiba bakmak istemiyorsun. Yani dosyalara bakabilirsin içeride.
Tamam, ben dosyaları alayım o zaman. Hiç rahatsızlık vermeyeyim size.
Şimdi dosyalar burada, sen halledersin. Ben duşa giriyorum, çok terledim.
Of.